Reisen nach Nürnberg Hauptbahnhof, über Ingolstadt Hauptbahnhof Rott. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Fahrt. Unsere nächste planmäßige Aufenthalt ist Petershausen. In Petershausen haben Sie noch die Möglichkeit zu die S2 nach Erding.
Canlar, herkes yeni videoma hoş geldi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız elhamdülillah iyiyim. Ay bu kız ojelimin çirkinliğine. Neyse. <laughs> Hazırlanmamı izlediniz. Şimdi biz görümcemgille buluştuk. Eşi de çalışıyor. Eşim de bugün frei'de. Onun eşi çalıştığı için o da yalnız kalmasın evde dedim. Evde dedik bizle birlikte şey geldik, Ingolstadt'a geldik. Bir bakınalım, bir gezelim ne var ne yok burada. Hem hep München'de, Münih'te kal kal canımız sıkılıyor. Öyle eşim frei olunca yani işe gitmediği zamanlarda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir gezelim falan dedik bugünden. Ama çok bir şey yok çünkü bugün burası kapalı. Öyle biraz geziniyoruz, biraz temiz hava alıyoruz. Ama Münih biraz şeydi, sıcaktı. Şimdi burası biraz soğuk. Yani aralarında biraz fark var. Neyse biraz biz gezelim kız. Bir açılış yapayım dedim. Bir kişinin güzelliği. Ya. Das ist 35 Euro und die andere ist 40 Euro. Schön.
Bunu bileniniz var mı? Bu şey, kız bunun gürke. Ay, fiyatı yazmıyor ama ne kadar diye. Gibt alles. Kızlar, biz evlere geldik. Yani ne kadar çekebildim, ne kadar çekemedim bilmiyorum. Çünkü o kadar da güzel geçmedi. Hem her yer kapalı olduğun güzel geçmedi, hem de Azra biraz huysuz. 2 gündür böyle doğru düzgün bir şey içmiyor. Bir sabah kalktığında sütünü içiyor ve akşam uyurken bir kere içiyor. O da zor zar. Ara öğünü falan fistan da işte bir şey yedirtmeye çalışıyoruz. Yemiyor. Aynı şekilde bir şey döner yemeye çalıştık orada. Onu da yemedik çünkü Azra huysuzlandığı için. Ben 2 yaş sendromuna bağlıyorum bunu. Çünkü doktora getirdim onu ama hiçbir şey olmadığını söylediler. Şimdi babasından pizza istedi. Geldik eve, tam eve vardık. Baba pizza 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 diyor. Babası da pizza almaya gitti şimdi ona. Sadece ona kadar pizza alacak. Çünkü benim canım pizza çekmiyor. Bize de McDonald's'tan alacak. Azra'ya pizza alacak, bize McDonald's'tan alacak. Bakalım onu yiyecek mi? İnşallah yer diye düşünüyorum. Umarım ki yer. Öyle canlar. Neyse çocuklara ben bir bakayım. Size bir update yapayım dedim. Bugün bu vlog da 2 günlük vlog olacak. Bak beni arıyor. Doğurmuş beni arıyor. <gasps> Ne yaptın buna Azra? Ice cream mi yedin? Babası ona gitmeden önce Azra'ya ice cream vermiş. Yani bir küçük dondurma vermiş. Belki onu yer diye. İyi, onu yiyor. Ama Ayaz'ın da bütün Azra burnuna ice cream yapmış. <laughs> Neyse canlar, ben bir üzerimi değiştireyim. Elimi yüzümü yıkayayım. Çocukları da değiştireyim. Sonra eşimi bekleyelim yemek için. Değil mi Azra? Sen niye mamam yemiyorsun? Baba sana pizza almaya gitti ama pizza istedin ondan değil mi?
Kızlar, canlar, herkese ertesi günden selamlar. Biz şimdi çocuklar kahvaltı yaptık. Gördüğünüz üzere dün dediğim gibi McDonald's'tan eşim alacaktı. Tekrardan kaldı. Azra ile biraz yedik onları. Efendim, Azra bugünlerde çok iştahsız, bilmiyorum nedenini. Ayaz da mamamını yedi. Biz de mamam yaptık. Şimdi ben bunları bir yıkayayım hepsini. Ev işlerini falan zaten halletmiştim sabah kalktığım gibi. Ev işim yok. Çocuklarla ilgileneceğim. Yemekte ne yapacağım bilmiyorum. Bakalım ne yapacağız. Ay, <laughs> hapşurdum. Bugün güzel hiç uyanmadık. Kendimi göstereyim kız. Bugün hiç güzel uyanmadık. Hiç uyumadım neredeyse. Çünkü Azra biraz keyifsiz. Ayaz da keyifsiz. İkisi de birlikte keyifsiz ama Azra çok keyifsiz. Bilmiyorum nedenini. İştahı yok. O kadar iştahlı olan bir kız. Diğer videolarımda da biliyorsunuz hep çok fazla yiyor, çok abur cubur yiyor falan diyordum. Birdenbire çikolata dedi, cipsi de kesti. Yemeği de kesti. Tamam, sütünü biraz içiyor ama eskisi gibi süt de içmiyor. Bilmiyorum ne olacak. Dün çok bir şey yemedi, içmedi de. Bugün kalktığımda zor zar yarı süt içtim. Ondan sonra şimdi McDonald's'takilerini yedik. Bir ben ısırıyorum, bir Azra'ya veriyorum. Bir ben ısırıyorum, bir Azra'ya veriyorum. Öyle yedi. Efendim annem. Çok güzel olmuşsun. Ha, git lan oyna, evet. Ondan sonra dün de zaten eşim ona pizza almıştı. Böyle bir kişilik bir pizzalardan. Uyuyacaktı eşim gelmeden. O sonra birkaç yudum yedi. Birazcık sütünü içti ve uyudu. Pizzanın tamamını bile bitirmedi. Bugün de pizza vardı. Onu istemedi yesin. Sonra dediğim gibi bir ben ısırdım, bir Azra, bir ben ısırdım. Hamburgeri öyle yedik. Pizzanın şu kadarını falan yemiştir. Birazcık sula karıştırıp kola verdim. Bilmiyorum biraz. İnşallah bu durumda geçer diyorum. Çünkü gerçekten çok üzülüyorum. Yani dün eşim de bayağı üzüldü. Yani gittik, gezdik. Gezdiğimizden bir şey anlamadık. Çünkü Azra hem halsiz, bir şey yemiyor, içmiyor. Hali olarak da biz de üzülüyoruz.
Neyse ama 2 yaş sendromu diyorum. Çünkü bir yerde ağrımıyor biliyorum, hissediyorum ağrımadığını. Sadece biraz şımarıklık ve 2 yaş sendromu <laughs> diyorum ve geçiyorum. Ama hala böyle devam ederse mesela şu an öğlen uykusu yaptıracağım ona. Sütünü içmezse sanırsam bir akşama hastaneye yol gözüküyor bize. Çünkü aç mı aç değil mi bilmiyorum ve bu beni düşündükçe içimi yiyor. Öyle canlar. Bugün çok bir şey yapmayacağım çünkü dün zaten ev işi Ayşim'le yapmıştık. Her yerim temiz. Bir kalktığımda bir süpürge çektim, toz aldım. Öyle. Bugün iş yok. Ondan sonracığıma şunları ben şimdi temizleyeceğim. <clears throat> Akşamdan kalma yorgunum çünkü hiç uyumadım. Her bir saatten uyanıyordu Azra. Hep uyanıyordu. Hep uyanıyordu ya. Neyse. Bugünler de geçecek diyorum. Şimdi neyse çok uzatmayayım, ben bunları bir yıkayayım. Çocuklarımla ilgileneyim. Bugün eğer bir şeyler yaparsak videonun devamı gelir. Gelmesi bu videoyu burada <laughs> bırakırız. Öyle bakalım günün içerisinde neler olacak bilmiyorum. Ne yapıyorsun annem? Mama mı yapıyorsun? Ay yerim ben seni. Kızlar tam makyaj yapıyordum. Bakın yerler kırıldı. Kırıldı ama nasıl kırıldı? Sizce? <sighs> Azra kırdı. Neden bu bir iki haftadır bütün makyaj malzemelerim kırılıyor ya? En sevdiğim bu MAC'in gibi sana kırıldı.
Anne, anne.
Annenin makyajını kırdın Azra.
Tamam.
Şimdi onu kırmak istiyorsun Nail. Hayır hayır, ben onu veremem sana. Aa, veremem onu ben sana.
Onda.
Allah. Bunu isteyemedi hadi. Ay, canlar biz alışverişten geldik. Birkaç eksik vardı evde. Eşim hemen işten geldi. Duşunu alıp hemen dışarıya çıktık. Birkaç eksiği aldım. Onları size hemen böyle bir özet geçeceğim. Sonra yemeğe başlayacağım. Saatlerimiz de saat 6:30 oldu.
Yemek yapıp yiyeceğiz. Açız. <laughs> Eşim de Bahnhof'a gitti. Şey alacak. Arap ekmeği alacak. Çünkü bu Alman ekmeklerini çok beğenmiyoruz. Neyse. Öyle kocaman. Size hem DM hem Aldi'den ne alsam bir özet geçeyim. Salam aldık. Azra'ya şu içeceklerden aldık. Bir tane yumurta aldık. Azra'ya yoğurt. Patates. Islak mendil çocuklar için. Bir tane şu tost kaşarlarından aldık. Taze soğan. Marul. Yani tekrar da sanırsam Afgan hamburger yapacağız. Bilemiyorum. Böyle patatesler aldık kızartmalık. Böyle üçlü kaşarlı pizza aldık. Azra çünkü çok seviyor onları. Bir tane Aldi'nin kolasını aldık bu sefer. Bunlar böyle çok şekerli olmuyor ya, güzel oluyorlar. Hem de fiyatları tabii ki de uygun. Ondan sonra soğanım bitmişti. Yine şu Aldi'nin enerjilerinden aldık. Ben içiyorum sadece, eşim içmiyor. Ondan sonra şu tuvalete şöyle kokulardan aldık. O bitmişti. Sonra 3 tane böyle domates. Kız şu domatesleri hep görünce bir tane teyze var, Instagram'da gördüm. Almanya'da mı yaşıyormuş öyle sanırsam. Almanya'da diyor bir tane domates diyor 30 euro. 30 euro bir tane domates. Ben bunun tekini 1,5 euroya aldım. Teyze hayırdır teyze, sen neyin kafasını yaşıyorsun teyze? Bunların hepsini aldığımız 33,83 tutmuş canlar. Yani idare eder bu zamana. Ondan sonra DM'e uğradım. Bizimkiler hiç girmedi, ben girdim. Eksikleri hemen aldım çıktım. Şu mutfak havlularından aldım. Bunlar çok güzel mutfak havluluğu. Bir tane tuvalet temizlemek için şöyle bir tane Demin kendi markasından şu fayansları silebilmek için su. Ondan sonra bir tane çamaşır yıkama deterjanı. <laughs> Kendime şey aldım. Bu makyaj süngerlerinden aldım. Her ay değiştirmeye gayret gösteriyorum. Çünkü değiştirmeyince bakın sivilcelerim çıkıyor, gördünüz mü? Bu bundan kaynaklı çünkü bakteriler içine giriyor ve o yüzden benimkisi de 2-3 aylık oldu. Hiç değiştirmemiştim. Ha yaz. Onu alayım dedim. DM'in 3 euro muydu neydi? Bunları hep kullanıyorum. Benimki siyahıdır. Bu sefer pembesini böyle aldım. Bunlar güzel oluyor. Bir de kayal almıştım. O sanırsam çantamda kaldı. Hemen onu alayım göstereyim.
Tamam. Evet, bir de kayal aldım. Ben de beyaz çocuklar izlemesi konuşacağım şu anda. Okey, geliyor birazdan. Beyaz şöyle kalem aldım bu asansörler olandan. Bu da D'nin kendi markasından. Contour Glider Kayal diyor. Waterproof yani şey. Su geçirmeyen şöyle beyaz. Bende hiç beyaz yoktu. Çünkü burada bir YouTuber'ın takip ediyorum. Alman. Sadece şuraların beyaz koruyor. Maskara, ruj bitti. Tabii ki de ten makyajı. Günlük makyajını yapıyor. Ben de valla ona özendim. Ben de beyaz aldım. O yüzden canlar aynen şunun fiyatlarını şu anda size bilemiyorum ama bir 9 euro 10 euro civarıydı sanırsam. Aynen. Ayaz beni istiyor şu anda. Ben şu anları hemen bir toparlayayım. Yemeğe geçeceğim. Yemekte de dedim. Aa, yemekte de ne var? Tavuk but eti var. Onları hemen pişireceğim. Ondan sonra sosunu yapacağım canlar. Ve afiyetle yiyeceğiz. Aynen. Burada da kapanışı yapıyorum canlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım severek izlemişsinizdir. Sıkılmadığınız bir video olmuştur. Kanalıma hala abone değilsen abone olmayı unutma. Çünkü sizlerle ben büyüyeceğim. Yorum yapmayı unutmayın. İzlediğim bir sürü arkadaşım var. Bir sürü dediğim 2-3 tane arkadaşım var. Onları gerçekten çok severek izliyorum. Hepsi de Almanya'da kalıyor. Bir tanesi Türkiye'de kalıyor. Ama onların kanallarına sadece televizyona bakabiliyorum. Telefonu elime çok alamıyorum. Telefonu alsam da sadece YouTube yani video çekiyorum. Yorum yapamıyorum. Valla haklarını helal etsinler. Ama onlar hep bana geliyorlar. Teşekkür ederim buradan onlara. Çocuklar çünkü çok zor. <laughs> Görüyorsunuz izin vermiyorlar. YouTube yapsam bile izin vermiyorlar. Neyse bunu da geçeyim. Zaten onlar kendileri biliyorlar. Beni de anlayışla karşılıyorlar. Onlara buradan kucak dolusu selamlarımı iletiyorum canlarım benim. İyi ki varsınız. İyi ki arkamdasınız. İyi ki beni destekliyorsunuz. Ya. Ama diğer aboneliklerim de beni desteklemek istiyorsanız canlarım bir yorum, bir nokta bile bıraksanız olur. Beğeni atsanız gerçekten çok sevinirim. Videoyu da artık sonuna kadar izlerseniz de çok sevinirim. Çünkü hem izledikçe hem like atınca hem yorum çok olunca ne kadar olunca keşfete düşünüyor. Keşfete düşününce de benim kanalım büyüyecek. Daha çok içerik gelecek. Daha güzel şeyler olacak diye inanıyorum. Her şey zamanla. Öyle. Canlarım kendinize çok dikkat edin. Artık yarın değil, diğer yarın değil, öbürkü. Aynen öbür videoda görüşürüz. Hoşça kalın.